Edirne'de Ahilik Haftası kapsamında tören düzenlendi. 51 yıldır kuaförlük yapan 72 yaşındaki Şükran Çetin ve 60 yıldır yorgancılık mesleğini büyük bir aşkla sürdüren 73 yaşındaki Ali Bıyık, yılın ahisi seçilmenin gurur ve mutluluğunu yaşadı. 37. Ahilik Haftası kutlamaları çerçevesinde 25 Kasım stadı önünde bir araya gelen esnaf temsilcileri, belediye bandosu eşliğinde esnafı selamlayarak Atatürk anıtına kadar yürüdü. Kortej yürüyüşü vatandaşlar tarafından da ilgiyle izlendi. Anıta çelenk sunumuyla başlayan tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törene Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, kurum ve kuruluş temsilcileriyle esnaflar katıldı. Törenden sonra konuşan Ticaret İl Müdürü Mahmut Altun, bu yıl ilk kez bir kadın ahi seçtiklerini ifade etti.
Biliyorsunuz 13. yüzyılda Ahi Evran Ahilik Teşkilatı'nı kurduğunda Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı da kadın teşkilatını, yani Bacıyan Rum Anadolu Kadın Teşkilatı'nda kurmuş. Kadın Teşkilatı da biliyorsunuz Kayseri'de kurulan bir sanayi sitesinde bir taraftan erkek ahiler, Ahi Evran'ın kurduğu teşkilat faaliyet, dericilikte faaliyet gösterirken diğer tarafta o yünlerde çıkan, derilerde çıkan yünlerin işlemesini de Bacıyan Rum, yani Anadolu Kadınlar Birliği'nin kurduğu sanayi sitesinde işlemişler. Ne yapmışlar? İşte halı dokumuşlar, kilim dokumuşlar, tekstil yani giyecek ürünleri yapmışlar. Bunlar da müşterek dayanışma içerisinde birbirlerine çalışmışlar. Yani biz de dedik ki başlatalım inşallah bundan sonra devamlılığı gelir. Esnafımızı temsilen, kadın esnaflarımızı temsilen de bir ahi seçerler inşallah bundan sonra da diye düşünüyorum.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz de Edirne'deki kadın girişimci sayısının Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu kaydetti.
Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Ahini Hep beraber
Veli Evren'dir.
37 yıldır
Bu ahilik teşkilatı kutlamaları yapılmaktadır. Bu sene Edirne'de belki de Türkiye'de ilki gerçekleştirdik. Hem erkek hem bayan bir ahi seçtik. Bu da zannedersem Edirne'de tabii ki az önce de ifade ettiğim gibi ilk, belki de Türkiye'de de eşi benzeri olmayan bir uygulama. Onun için bizim Edirne'deki kadın girişimci sayısı Türkiye ortalamasının da üzerinde. Yani ilk sıralarda kadın girişimci bakımından Edirne. Belki de ilk sırada. Şimdi emin olarak elimde kesin bir veri yok ama benim bildiğim kadarıyla öyle yani.
İlk kadın ahi seçilmenin gurur ve mutluluğunu yaşadığını söyleyen 51 yıllık bayan kuaförü 72 yaşındaki Şükran Çetin ise çıraklık eğitimi ve halk eğitimi merkezlerinde yüzlerce kuaför, kalfa ve usta yetiştirdiğini belirtti.
51 yıldır bu mesleği yapmaktayım. Hala hazırda görev yapıyorum, çalışıyorum. Uzun yıllar Çıraklık Eğitim Merkezi'nde, Halk Eğitim Merkezlerinde kuaför yetiştirdim. Kalfalar, ustalar ve bugün çok mutluyum. Böyle bir yılda seçilmem, ahilik seçilmem beni çok ama çok mutlu etti. Büyük gururunu duyuyorum.
Yılın diğer ahisi seçilen yorgancı esnafı 73 yaşındaki Ali Bıyık da 60 yıldır sürdürdüğü mesleğinin artık bitme noktasına geldiğini ve çırak yetişmediğini aktardı.
Bu mesleğe 13 yaşında gittim. 60 yıldır bu işi yapıyorum. Yani yorgancılık, biz de çıraklığa yetiştik ama bizim mesleğimiz şu anda bitmek üzere. Bu sene beni ağa seçtikleri için, beni bu göreve layık gördükleri için hepsine teşekkür ediyorum. Sayın ablamla beraber <laughs> bu sene ikimiz bu işi yürüteceğiz.
Ahilik Haftası kutlamaları çerçevesinde 26 Eylül Perşembe günü saat 11'de Küçük Sanayi Sitesi'nde şet kuşanma töreni yapılacak.